Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 84'teki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfa 84'te bir etkinliğimiz var. Etkinlik 1.17 İyonlaşma enerjisi 2 etkinliği arkadaşlar. Şöyle demiş. Aşağıdaki verilerden faydalanarak atom numaralarına karşılık gelen iyonlaşma enerjilerinin değişimini gösteren bir grafik çiziniz ve soruyu cevaplayınız. Evet arkadaşlar, burada bir tablo vermiş. Tabloda işte atom numaraları verilmiş ve iyonlaşma enerjilerinin değişimini gösteren bir grafik isteniyor bizden. İyonlaşma enerjileri de verilmiş tabi burada. Grafik çizeceğimiz grafiğin sol kenarı ve alt kısmı mevcut. Buraya eşleştireceğiz bunları. Tek tek yazacağız daha doğrusu. Ona göre grafiğimizi çizeceğiz. Ki işte istenen iyonlaşma enerjisi değişimini gösteren grafiği çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istendiği gibi çizdik. Şimdi bununla alakalı bir tane soru istemiş. Soru vermiş altında, grafiğin altında gördüğünüz gibi. Onu da cevaplayalım arkadaşlar. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Çizdiğiniz grafikte hangi atomların iyonlaşma enerjisinden sonra düşüş gözlenmektedir? Bu düşüşün nedenini açıklayınız. Grafiğe bakarsanız arkadaşlar 2-3 yerde hafif de olsa, kimi yerde çok net belirgin ama 2-3 yerde hafif de olsa toplamda düşüş var arkadaşlar. Cevabımız şöyle. Grafiğe göre iyonlaşma enerjisinde düşüş helyum ile lityum arasında, berilyum ile B arasında ve azot ile oksijen arasında gözlenmektedir. Bu düşüşler elektron diziliminden kaynaklanır. İşte Li'de 1s2 2s1 yapısından 2s orbitaline geçişle çekim azalır. B'de 2p orbitalinin dolmaya başlamasıyla itme artar. O'da ise yarı dolu 2p3'ten 2p4'e geçişte elektron eşleşmesi nedeniyle enerji düşer. Evet arkadaşlar, düşüşün nedenleri de bu şekilde. Evet, sorumuzun cevabı böyle arkadaşlar. Sayfada başka soru baktığım kadarıyla yok arkadaşlar. Evet, sayfamızda başka soru yok arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiş oldu yani. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.